Arkadaşlar merhaba. Bugün size Şok'tan aldığım bu acayip <laughs> şeyi tanıtacağım. Evet, gördüğünüz gibi burada çocuk oyuncakları için yapılmış. Biz aldığımızda ne kadardı fiyatı? Hayatım hatırlıyor musun ne kadardı fiyatı?
13.
13 liraydı. Şimdi 23 olmuştur artık. Bilmiyorum ne kadar olmuş. Zaten surata baktığınız zaman çok gülümsemeli. Böyle parça parça şeklinde takılıyor. Şöyle çıkartıyorsunuz. Böyle. Evet. Gördüğünüz bu şapşik de burada. Şimdi bu parçaları böyle kırmızıdan. Gerçi bunu anlatmaya da gerek yok ama hani çocuklar görsün diye yapıyorum. Böyle takıyorsunuz. Burayı bizim komşumuzun kızı kafasına takarak kırdı. Şöyle takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde takıyoruz. Mini mini birler, çalışkan ikiler, size gelsin bunlar. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> böyle bir şey ortaya çıkıyor. Sonra da toplarımız var. Aslında iki topumuz vardı ama biri kayboldu. Biz bu topu <laughs> kullanıyoruz. İşte topumuz bu. Bu şekilde atıyoruz. Böyle döne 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 gidiyor. Hani çocuğunuz bunu bayağı bir kullanıyor. Özellikle bebeklik çağlarında yani böyle izliyor açıkçası. Ama sonra da tınlamıyor hiç. Onu da diyeyim yani. Bir de bir tane daha topumuz var ama bunu ben aslında şeyden çıkardım. Burada bir araba vardı, ondan çıkardım. Hani maksat top olsun yani. Buradan böyle attığınız zaman top girsin. Bu düşmede biraz sıkıntı yaşıyor. Çünkü bunun topu değil ya. Evet arkadaşlar, şok oyuncağımız bu şekilde. Şok daha ucuzu yok diye reklam yapmayacağım. Ama demek istediğim yani güzel bir oyuncak. Hani bazen ben bile böyle seyredesim geliyor. Ben şokta bunu görüyordum, diyordum alayım lan şunu ben diyordum çocuğa. Oynasın diyordum yani. Nedir 13 lira bir şey. Şöyle. Çünkü başında oyuncak alamıyorum biliyor musunuz? Hani YouTube'da bir abone sayımız olsa bir şey olsa hiç tıklamıyorsunuz. Yani genelde <laughs> tıklasanız biraz ya abone olsanız böyle. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. YouTube'da böyle hani abone ol, beğen falan böyle butonlar oluyor. Onları koyamıyorum. Daha takipçi yok ki niye koyayım, uğraşayım onlarla. Bir abone olun, beğenin, ondan sonra koyacağım böyle. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın diyeceğim. Böyle böyle koyuyorsunuz bu şekilde. Zevkinize göre topları istediğiniz yeşil, mavi de alabilirsiniz bir yerde bulursanız. Böyle çıngıraklı. Evet. İkisini birden atıyoruz. Böyle rahatlatıyor aslında böyle. Biraz ASMR de oluyor. Bebeklerimize, bebişlerimize bunu oynatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Subliminal mesaj veriyorum. <laughs> Abone olmayı unutmayın. İstediğinizi unutun, fark etmez. Zaten kimse izlemiyor. Hadi görüşürüz çocuklar. Bay bay. Yiğit abinizden size oh.